Selamun Aleyküm arkadaşlar. Dördüncü konumuzda kaderle ilgili kavramlar konusunu işleyeceğiz. Önceki konumuz insan iradesi ve kader konusuydu. Konumuz kaderle ilgili kavramlar. Hadi dersimize başlayalım. Gerek dini literatürde gerekse halk arasındaki deyim ve sözlerde karşımıza çıkan ve kaderle ilişkilendirilen bazı kavramlar vardır. Bu önemli. Dini literatürde ve halk arasında. Tabi bunun arasında bazı anlam değişmeler olmuş olabiliyor. Kader dini literatürde daha çok ecel, ömür, hayır, şer, afet, sağlık, hastalık, rızık, başarı, başarısızlık, tevekkül gibi kelime ve kavramlarla ele alınmıştır. Halk arasında ise kaderim böyleymiş, kader mahkumu, kötü talih, kısmetse ne varsa o olur, alın yazısı şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Doğrusu bir kader anlayışı ve inancı için bu ifadelerin kaderle ilişkilerini sağlıklı bir şekilde kurmak gerekir. Şimdi kaderle ilgili kavramlardan ilk kavramımız ecel ve ömür kavramıyla başlayalım arkadaşlar. Ecel ve ömür. İnsanın ve diğer canlıların doğumundan ölümüne kadar geçen zaman dilimine ömür denir. Allah'ın takdir ettiği bu ömrün bittiği hayatın sona erdiği ana da ecel denir. Yani bir kum saati düşünelim. Kum saatinin tamamı, kum saatinden kumun ilk akmaya başladığı ana doğum dersek, kumun en son bittiği noktaya da ecel deriz. Ee, bu arada geçen süreye de biz ömür deriz. Yani ömür başlangıçtan bitişe kadar geçen süre, bitişe de biz ecel diyoruz. Canlıların yaşa, yaşamının son bulmasına ecel diyoruz. Yani insanın ölmesi, ecelinin geldiğini, kainatın, evrenin, yer ve göklerin hayatının yani onların yok olmasına ise de kıyamet diyoruz arkadaşlar. Yani ömür geçen süre, ecel bitiş, kıyamette kainatın bitmesi. Bu örneği vermiştik. Bir kum saatinin içindeki kum tanelerini ömür dersek, kum tanesinden son kumun düşmesine ise ecel deriz demiştik. Her canlı türünün farklı farklı ömür ve ecelleri vardır. Mesela bir kediyle bir insanın ecel ve ömrü farklıdır. Mesela bir ortalama bir insan yetmiş yıl yaşıyorsa belki bir kedi on beş yıl yaşıyor olabilir. Kimi uzun bir zaman yaşarken kiminin de dünyada yaşadığı ömür çok kısadır. Yani en nihayetinde ölümden kaçmak veya ölüme engel olmak mümkün değildir. Hazreti Adem'den bugüne kadar bütün dünyadaki insanlar nasıl eceli geldiyse, hayatları son bulduysa, öldülerse bundan sonra kıyamete kadar da bütün insanlar öleceklerdir. Aynı şekilde kıyametin koptuğunda da kainat, evren yok olup gidecektir.
Onlar tabi insanlar ahirette tekrar dirilecek, hesabını verecek. Ecel ve ömrün kaderle olan ilişkisi, ömrün uzaması ve kısalması, insan hayatının ne zaman sona ereceği gibi sorularla karşımıza çıkmaktadır. Tüm varlıklarda ve olaylarda olduğu gibi insanın da ne zaman doğacağı ve öleceği, ne kadar yaşayacağı Allah'ın takdiriyle gerçekleşir. Allah'ın insanın önceden ne kadar yaşayacağını bilmesine biz daha önce kader demiştik. İnsan için belirlenen ömür bittiğinde ecel gelir ve ölüm olayı gerçekleşir. Bu gerçek bir ayette şöyle ifade edilmiştir. Hani böyle mezarlıklarda falan girişte görürüz. Her canlı ölümü tadacaktır. Sonunda bize döndürüleceksiniz. Genelde bu kısmı görülür arkadaşlar. Girişlerde falan. Bu da Ankebut suresinin elli yedinci ayeti. İnsan kendisine verilen ömrü Allah'ın rızası doğrultusunda iyi ve doğru işler yaparak geçirmelidir. Yani Allah'ın emrettiği şekilde yaşamalı. Allah'ın yasakladıkları şeylerden de uzak durmaya çalışması gerekir. Söylediği söz ve yaptığı davranışlarda sorumlu olduğunu bilerek yaşamını sürdürmeli, kendisine, ailesine ve yaşamış olduğu topluma faydalı olmaya çalışmalıdır. Yaptıklarından sorumlu olduğunu unutmamalıdır, ona göre hareket etmelidir. Diğer bir kavramımız, ömür ve ecel kavramından sonra rızık diye bir kavramımız var. Allah'ın canlılar için yarattığı nimetler onların yaşamlarını sürdürebilmesi içindir. Bunların tamamına rızık olarak değerlendirilir. Yediğimiz yemek bizim için bir rızıktır. Alabildiğimiz eğitim bizim için bir rızıktır. Nefes almamız bizim için bir rızıktır. Bunları Allah yaşam sürdürebilmemiz için bize vermiştir. Yediklerimiz, içtiklerimiz, giydiklerimiz, bilgi, hikmet, teneffüs ettiğimiz hava, yani kısaca maddi manevi bütün ihtiyaç duyulan şeyler bizler için Allah'ın bahşettiği rızıklardır. Rızkı veren Allah'tır. Ancak kullarına çalışıp çabalayarak kendilerine takdir edilmiş olan rızkı helal, helal yoldan kazanmak için gayret göstermeleri gerekir. Yani olduğu yerden rızık bana gelsin anlayışı yanlıştır. Bizim bu olayın sebebine sarılmamız gerekir der eskiler. İnsan çalışır ve çabalar ve rızkını kazanmak için tercihlerde bulunur. Allah da onun bu tercihine, çabasına göre rızkını yaratır. Helal yoldan mı, haram yoldan mı mesela. Fakat bu durum kaderimde ne varsa o olur, nasıl olsa rızkı veren Allah'tır deyip insanı çalışmamaya, tembelliğe götürmemelidir. Böyle diyen bir kişi kaderi yanlış anlamaktadır. Resul-i Ekrem Efendimiz de insan kendi elinin kazandığından daha hayırlısını yememiştir buyurarak insanın çalışmasına, kendisinin rızkını kazanmasına dikkat çekmiştir. Bizlere tavsiye etmiştir. Evet, geldik diğer bir kavramımız arkadaşlar. Tevekkül. Sözlükte güvenmek, dayanmak, teslim olmak gibi anlamlara gelir. Yani tevekkül ettiğimiz zaman Allah'a güvenip dayanıp ona teslim olmuş oluyoruz.
Terim anlamı ise Allah'a dayanıp güvenmek, çalışıp çabalarken Allah'ı daima yanımızda bilmek ve işlerin sonucunu Allah'a bırakmak demektir. Mesela biz bir sınava hazırlanıyoruz. Hazırlanmamız gereken ortalama bir süre var. Biz bu süreye hazırlandık. Ondan sonra olayı Allah'a bırakmamız gerekiyor. Allah'ım hayırlısı ise bunun sonucunda bana başarılı olmayı nasip et gibi dualar etmemiz gerekiyor. Veya yeni bir iş kurduk. Bu işte elimizden geleni yaptıktan sonra olayı Allah'a bırakmamız gerekiyor. Biz bu olaya tevekkül diyoruz. Allah'ın insanlara örnek olarak gönderdiği peygamberler de çalışarak rızıklarını kazanmışlardır. Mesela bunlardan bir örnek verelim. Hazreti Adem Aleyhisselam çiftçilik yapmış mesela. Hazreti Musa Aleyhisselam çobanlık yapıyor. Hazreti İdris terzilik yapıyor. Hazreti Davud demircilik yapıyor mesela. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de ticaretle uğraşarak rızıklarını kazanıyorlar. Yani Allah'ın peygamberleri bile bir işler yaparak rızıklarını kazanıyor. Onun dışındaki bütün insanların da gücü nispetinde, yeteneği nispetinde helal yoldan çalışarak rızıklarını kazanmaları gerekiyor. Gelelim başarı ve başarısızlık gibi kavramlara. İnsan kendisine verilen akıl ve iradesiyle başarıya gidecek yolları öğrenir ve tercih eder. Tercihleri sonucunda ya başarılı ya da başarısız olur. Bir tercih söz konusu olduğu için başarı veya başarısızlığın sorumluluğu insanın kendisine aittir. Yani bir sınav dönemine hazırlanıyoruz mesela. Girdik sınava, başarılı olduk. Onun nasıl e, nimetlerini biz alacaksak onun başarısızlık olan sonuçlarına da biz katlanacağız. Yani sonuç olarak insanın yaptığı eylemlerdeki sonuç başarılı da olsa başarısız da olsa onun karşılığını insan alacaktır. Başarılı olmak için kişinin çalışması, çabalaması, yaptığı işlerle ilgili gerekli her türlü gayreti göstermesi ve sorumluluklarını yerine getirmesi gerekir. Yani hiçbir insan bir işin ortalama veya ortalama üstü gereklerini yerine getirmeden başarılı olması mümkün değildir. Bu yüzden kişi öncelikle çok çalışmalı ve başarılı olmayı Allah'tan beklemelidir. Eskiler ne demişler? Gayret bizden, başarı Allah'tan, tedbir bizden, takdir Allah'tan diyerek olayı çok güzel bir şekilde aslında özetlemişler. Şimdi gelelim sağlık ve hastalık. Bu da bir kaderle ilgili bir şey. Kaderle ilgili kavramlar. Hastalık insanın sağlığının bozulmasıdır. Yediğimiz, içtiğimiz şeylerin sağlıklı olması, çevrenin hijyen şartlarına uygun olması, yaşadığımız ortamın ısı, ışık, hava gibi etkenlerinin yeterli olması, uyku ve dinlenme gibi hususlara dikkat edilmesi, hastalıktan korunmamız ve sağlıklı kalmamız için büyük bir önem arz eder. Yani mesela e, bana bir şey olmaz, ben zaten sağlıklıyım gibi ifadeler her zaman için geçerli olmaz. Yani insanın hasta olmamak için elinden geleni yapması gerekiyor. Tabii bu e, takıntılı bir seviyede değil de en azından ortalama bir seviyede elinden geleni yapması gerekiyor. Mesela soğuk bir havada üstünü kalın giyinmesi gibi vesaire vesaire. Bunların yanı, yanı sıra dinimizde helal ve temiz olanı tercih etmek, haramdan uzak durmak da beden ve ruh sağlığı açısından önemlidir. Yani helal rızık insanı beden ve ruh sağlığı açısından daha sağlıklı tutar.
Alınan bütün önlemlere rağmen yine de insan hasta olabilir. Çünkü insan bazen unutan bir varlık. Gözünden bazı şeyler kaçmış olabilir. Yahut hastalık insanın bir imtihanı olabilir. Yani vücudunda genetik bazı eksiklikler olabilir. Bu sebeple insan hasta olabilir. Böyle durumlarda hasta olmak benim kaderimde varmış diyerek tedavi olmamak veya hastalığa çare aramak doğru bir kader anlayışı değildir. Hasta olan kişi yeniden sağlığına kavuşmak için gerekli tedavi yollarına başvurmalı ve Allah'a bol bol dua etmelidir. Çünkü şifayı veren Allah'tır diyelim. Ve örnek sorularımıza geçelim. Kaderle ilgili kavramlardan örnek sorularımızın birincisiyle başlıyoruz. Parçaya göre Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kader ve kaza ile ilgili hangi kavramı ön plana çıkarmıştır? Bir tane kavram ön plana çıkmış. Mekkeli müşriklerin baskılarının arttığı bir dönemde Medineli bir heyetle Mekke'de görüşmenin tehlikeli olacağını düşünen Hazreti Peygamber Mekke'nin dışında Akabe denilen bir vadide bir araya gelmiştir. Hicret yoluna çıkarken gerekli tedbirleri almayı ihmal etmemiştir. Medine'yi kuşatmaya gelen müşriklere karşı şehri korumak için hendekler kazarak önlem almıştır. Peygamber Efendimiz de yapacağı işlerde önlem oluyor. Mesela bu arkadaşlar idare kavramıyla alakalı değil. Çünkü niye? Burada bir idare edilen bir şeyden ziyade ortada bir tedbir var. Rızık kavramıyla ilgili de değil. Yani rızık başka bir şey. Allah'ın vermiş olduğu nimetler. İstişarede insanın yapacağı işlerde başka insanlara danışması. O yüzden değil. Arkadaşlar Peygamber Efendimizin de yaptığı işlerde e, dünyevi olarak elinden geleni yapmaya çalışması ve olayı ondan sonra Allah'a bırakması, ondan sonra Allah'a dua etmesi hangi kavram? Tevekkül kavramıyla karşımıza çıkar. O yüzden cevabımız arkadaşlar A şıkkı olacaktır. Yani Peygamber Efendimiz de yapacağı işlerde tedbir almış ve sonucunu Allah'a bırakmıştır. Peygamber Efendimiz de bizim için en güzel örnek olduğu için bizler de yapacağımız işlerde öğrencilik, iş veya evlilik herhangi bir hayatımızda elimizden gelen her şeyi yapıp sonra olayları Allah'a bırakmamız gerekiyor. Gelelim ikinci sorumuza. Örnek soru iki. Aşağıdakilerin hangisi tevekkül anlayışını belirtmek için kullanılan uygun bir ifade değildir? Tevekkül. Helal yoldan kazan, helal yoldan harca. Evet, olabilir. Bu tevekkül, yani helal yoldan kaza, helal yoldan harca. Çalma, çalış, yani yani çalma kendi hakkın değil çünkü başkasının alma hem haram hem de doğru bir durum değil. Çalış, hak etmeye alış. Bu da doğru. Benim param, benim param, malım, istersen paylaşırım. Ee, burada bir tevekkül anlayışı yok arkadaşlar. Bu değil yani. Payla, paylama, paylaş, bereketli olur her aş. Güzel bir e, ahenkli olmuş. O yüzden cevap C.
Burada bir tevekkül anlayışını net olarak göremiyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim örnek soru üçe. Verilen ayet aşağıdaki hangi konu ile ilgilidir? Kaderle ilgili kavramlardan hangisiyle ilgili? Bakara suresi iki yüz seksen altıncı ayet. Allah bir kimseyi ancak gücünün yettiği şeyle yükümlü kılar. Onun kazandığı iyilik kendi yararına, kötülük de kendi zararınadır. Yani insanın gücü yettiği şeyi Allah ona gönderiyor. Demek ki bizim başımıza gelen bazı şeylere bizim gücümüz yetiyor. Allah'ın gönderdiği her şeye gücümüz yetiyor. Buradaki maksat biz sabır mı edeceğiz, isyan mı edeceğiz? O bizim imtihanımız. Şimdi burada özgür ve sorumlulukta bir ilgi var. Çünkü Allah orada bizim başımıza gönderdiği şey bizim sorumluluğumuz altında, bizim becerebileceğimiz bir şey. Emek ve rızık değil. Emek ve rızık daha çok bir işte olur. İnsan emeği nispetinde elde ettiği rızkını harcar. Ecel ve ömür insanın doğup doğduktan sonra yaşayıp ecelinin geldikten sonra ölmesini ifade eder. Bu da değil. Tevekkül de kişinin yapacağı işlerde kendi payına düşeni, kendi gücü yettiği nispetinde yapıp olayı Allah'a bırakmasıydı. Daha önce tanımlamıştık. Cevabımız Adana. Yani insana Allah taşıyamayacağı yük yükleyemiyor. İnsana gücü nispetinde imtihanlar gönderiyor. Demek ki insan bu imtihanlardan kaldırabiliyor. Evet, dördüncü sorumuza gelelim arkadaşlar. Evet, biraz uzun bir soru yine. Yukarıdaki Fatih Sultan Mehmet'in fetih planından örnekler sunan ve bize örneklik sunan metnin anlatmak istediği fikir nedir? Örnekler doğru, iki ifade yanlış değil. Fatih Sultan Mehmet yirmi bir yaşında İstanbul'u fethetti. Onun bu fethi gerçekleştirmesinde İstanbul'un fethini müjdeleyen hadis-i şerife nail olmak düşüncesi büyük önem taşıyordu. Lakin söz konusu İstanbul'du. İstanbul çok fazla komutan tarafından fethedilmeye çalışılmış fakat fetih o güne kadar hiçbir komutana sahip olmamıştı. Fatih'in fethi gerçekleştirmesinde azmini, sabrını ve kararlılığını görüyoruz. Tarihin daha önce şahit olmadığı büyüklükte toplar döktürmüştür. Karşısına çıkan engelleri büyük küçük demeden aşmasını bilmiştir. Hiç kimsenin aklına gelemeyecek kadar kusursuz bir planla İstanbul'u fethetmiş, gemileri karadan yürütmüş. Biz de hayatımızda Fatih Sultan Mehmet'i örnek alarak hedefimize kilitlenmeli ve hayatımızda bizim için engel olarak gördüğümüz hedefleri ortadan kaldırmak için elimizden gelen her şeyi yapmalıyız. Şimdi hayatımızda önümüze çıkan engeller olmuyorsa vazgeçmemiz gerekiyor. Böyle bir ifade buradan e, net bu fikri değil yani ana fikri değil böyle bir metnin. Bu olamaz.
Yani karşımıza engel çıkmıyorsa vazgeçmemiz gerekiyor, olmaz. Yani engelleri beceremiyorsak hemen vazgeçelim değil. Elimizden geleni yapalım. Olmuyorsa vazgeçeriz. Engeller karşısında azimli ve kararlı şekilde durmalıyız. Hemen pes etmemeliyiz. Cevap bu olacak arkadaşlar. Ama diğerlerini de okuyalım. Edinilen başarıların tesadüf eseri olduğu. Yani hayatta edinilen başarıların çok büyük kısmı, yani yüzde yüz olmasa bile çok çok büyüğü bir azim, çalışma, sabır eseri olur. Yani tesadüf eseri olmaz. Bu da olamaz. Hayatta şanslı olmak gereklidir. Bu hiçbir şekilde çıkmaz zaten. Cevap bu sebeple B şıkkı olacak. Evet arkadaşlar. Yine uzun bir sorumuz. Yukarıda verilen ayetlerden hangisi ya da hangileri her canlının bir sonu olduğunu ifade eder? Her canlı ölümü tadacaktır. Her can. Denemek için sizi kötü ve iyi durumlarda imtihan eder. Sonunda bize geleceksiniz. Burada her canlının ölümlü olduğu ifadesi var. Yani ecel ve ömüre atıfta bulunuyor. İnsanlar denenip sınavdan geçirilmeden sadece iman ettik demekle bırakılacaklarını mı sanıyorlar? Burada her canlının ölümlü olduğu değinilmiyor. Her canlının imtihana gireceği, her canlının yaptığı işlerden sorumlu olduğu ifadesi var. Bu değil. Yani daha çok burada her canlının bir şeyleri yaşaması gerekiyor. Yeryüzünde bulunanların hepsi fanidir. Yani fani demek ölümlü demek. O yüzden üçüncüsü de var. Nerede olursanız olun ölüm sizi yakalar. Sarp ve sağlam kalelerde olsanız bile. Kendilerine bir iyilik dokunsa bu Allah'tan derler. Başlarına bir kötülük gelince bu senden derler. Hepsi Allah'tandır de. Ne oldu bu adamlara bir türlü söz anlamıyorlar. Burada da nerede olursanız olun ölüm sizi yakalar ifadesi her insanın öleceğinin bir delilidir. O yüzden bu da olur. Arkadaşlar cevabımız D şıkkı. Yani her insan bir gün ölecektir. Yani bütün D şıkkındaki bir, üç ve dördüncü ayetler her canlının bir gün öleceğini bize söylüyor. Evet arkadaşlar, bu dersimizde de kaderle ilgili kavramlar konusunu işlemiş olduk. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.